Okuma yazmaya geç kalmış çocuklarımız için ya da okuma yazmaya hızlı geçirmek için elimdeki kendi hazırlamış olduğum harflerle yansıma sesler kullanarak harfleri kolay hatırlamalarını sağlayacak, aynı zamanda eğlenerek kısa zamanda öğrenecekleri ve unutmayacakları şekilde seslerimiz var burada. Bunları deftere alfabetik olarak yapıştıracağım. Öğretme sırasına göre değil. Hem bu sırada hem alfabeyi tanımış olacaklar sırasıyla hem de daha hızlı okumaya geçecekler. Öncelikle bunu defterimize yapıştırmak için küçültüyorum. Harf harf hepsini keseceğim. Bunu eğitimhanede ya da Google'a yansıma seslerle harf öğretimi diye yazarsanız eğitimhaneden indirebilirsiniz. Orada dikey olarak harf harf hazırlanmış ve kağıdı dikey olarak kullanabileceğiniz şekilde daha büyük şekilde hazırlanmış hali de var. Defterimizin boyutunu da küçülteceğiz böyle. İsterseniz çizgili defter olabilir. Artık ikinci dönem olduğu için çizgili defterime geçiş yapılabilirler. Ya da isterseniz yazı defteri olabilir. Bu şekilde. Bu şekilde daha önce hazırladığım. Bu şekilde küçültüyorum. Kesip hepsini hazırladıktan sonra alfabetik sıraya koyacağım. İstediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Bulut şekli verebilirsiniz. Dümdüz kesebilirsiniz. Bir sayfaya 2 veya 3 tane yapıştırabiliyorsunuz. Çocuğun yazması için bir büyük harf, bir küçük harf satırı bırakıyorum. Dilerseniz onu bırakmayıp direkt yapıştırıp alfabetik şekilde durması için o şekilde kullanabilirsiniz. Bunları nasıl seslendireceğiz? Onları da yapıştırdıktan sonra söyleyeceğim. Sıra geldi bunları sıralamaya. Ü sonlarda. Hem sıralarken tekrar edebilirim. İ, beğenmeme sesi. D başlarda. Bunları bir sıralayalım. Şşş, öğretmenin sessiz ol deme sesi. S, yılan sesi. İ buralarda. O sayışma sesi N, O, Ö. P, P, P. Mısırı bulabiliriz. Mısır patlatma sesi P, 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 P. R, motor sesi.
Evet. S, yılan sesi. Şş, öğretmenin sessiz ol sesi. T, t, t. Şuralarda. T, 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 çekiç sesi. U, kurt uluma sesi. Ü, horoz sesi. Burada hatırlatma yapabiliriz. Horozun gözleri diye. U, Ü, V, rüzgar sesi. V, İ, bir şey beğenmeme sesi. İ, beğenmeme sesi. Z, arı sesini arıyoruz. Z. Şimdi N'dan öncekilere bakıyoruz. Şöyle A'dan başlayalım ne kadar. A sesimiz şaşırma sesiydi. A, A, B, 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 dudak patlatma sesi. Burada gördüğünüz gibi B, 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 B. C, C, C. C, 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 C. Kuş sesi. C, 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 C. Çekirdek çıtlatma sesi. Ç, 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 Ç. Su damlası sesi. D, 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 D. Bebek uyutma sesi. E, E, E. F, canı sıkılan insan sesi. Burada tavuk sesi. G, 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 G. Şimdi ne arıyoruz? Su yutan insan sesi. Evet, yorulan dede sesi. Hemen üşüme sesimiz sonra. I, I. Ağlama sesi. İ. Matkap sesi. J. Böyle hareket yazılışı da benziyor. J diyebiliriz hatırlatmak için. K, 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 k. Kıkırdayarak gülme. K, k, k. Dil çıkarma sesi. Hu, hu, hu. Yemek güzel olmuş. Hmm. Lezzetli sesi. Hmm. Bu dudağa da benzetilebilir. Bu şekilde yazmada aklında kalır. Böyle benzetmeler yapabilirsiniz. Sonra bu şekilde sıraladık, kestik ve bunları sırayla defterimize yapıştıracağız. Niye sırayla hazırlamadım? Çünkü müfredatın sıralamasına göre yaptım. E sesinden başlıyoruz ilk öğretmeye. Ama geç kalmış ve daha çabuk öğrenmesi gereken çocuklarımız için veya öncesinde bu şekilde alfabetik sıralamada yaparız ki hem alfabetik sırayı da öğrenmiş olsunlar. Çünkü o da sözlük çalışmaları için lazım olacak. Okuma yazmadan hemen sonra.
Biraz önce oğlum da yanımda harflerin seslerini çıkarıyordu. Kendi çocuklarımda da 5-6 tekrarla tüm alfabeyi de daha önce de denenmiştir. 5-6 tekrarla birebir öğretimde çocuklar tüm alfabedeki sesleri öğrenebilirler. Yani bu en fazla bir haftanızı alır. Doğru bir teknikle destek olduğunuzda ve çocuğumuz öğrenmeye istekli olduğunda harflerimizi, zaten zor kısmı harflerimizin tamamını öğrenmek. Bunu öğrendikten sonra geriye kalan harfleri birleştirmek. O zaman ne yapabiliriz? Mesela ilk sesli harfle başlarız. Burada ne yapabilirim? A, öğrendik. Aç, aç. İlk sesi sesli olup yanına sessiz geldiğinde çocuklar daha kolay okuyacaktır. Aç, ça, ça, ça demektense aç demeyi daha kolay olacaktır. O yüzden ilk önce kapalı heceleri verirsek çocuklarımız daha kolay öğrenir. Harfleri öğrendikten sonra birleştirmeyi anlatıyoruz ve okumamızı hızlandırmamızın tek yolu bol bol okuma yapmak. Şimdi ben bunları defterimize yapıştırıyorum. Daha sonra tekrar hatırlatma yapıyoruz. Yeni bir deftere başlarken koruma yaprağı olarak bir tanesini boş bırak. Burayı boş bırakıyorum. Harfimizin arkasına yapıştırıcımızı sürüyoruz. 1, 2, 3 tane bıraktım. Buraya 3-4 satır bıraktıktan sonra diğer harfini yapıştırıyorum. Siyah beyaz da çıktı alabilirsiniz. Renkli imkanınız yoksa. Harf defterlerimizi hazırladık. Burada gördüğünüz gibi kılavuz çizgili defter var. Bunu kullanabilirler. Ama ikinci dönemde çocuklarımız zaten artık çizgili deftere geçmiş oluyorlar. O yüzden sonrasında bunu da kullanabilirler. Bunu da yapabilirsiniz. Elinizde imkanınız neye yeterse veya hangisini isterseniz. Şimdi kısaca yazılımlarını da gösterelim. Harfleri de tekrar etmiş olalım. A, şaşırma sesi. A, yüz ifadesiyle birlikte çocuğumuza hareketleriyle de yaptırırsak daha kalıcı olacaktır ve daha çok eğlenecektir. Ne yapıyoruz? Yazarken Hangi açıdan daha rahat? Bir eğri bu tarafa, bir eğri bu tarafa ve ortasına çizgi. A, A öğrenebilmesi için yazarken her harfi tekrar ederse bu onun lehine olur. Küçük A'yı da bu şekilde yazıyoruz. Yuvarlak yaptık ve çizgi. A, A, yüz ifademize şaşkın olacak. B, B, B. Gözlüğe benzetebiliriz yazılış şeklini daha akılda kalması için. Eller dudakta B, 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 B diye patlatıyor. Birinci sınıfın ikinci döneminde çizgili defterde ilk başlarda satır atlaması iyi olur. Daha sonra bundan vazgeçebilir ama kareli defterde ikinci sınıfta da atlamaya devam etsin. Çünkü aralıkları daha küçük. Bu bilgiyi de vermiş olalım. Küçük B için önce çubuk yapıyoruz. Sonra burada bir baloncuk. Çocuklarımız B ile, yani B sesiyle D sesini karıştırabiliyorlar. Onun için de babanın göbeği diyebiliriz. Buradaki elimize de bu şekilde kalemlerin yazıp yazmadığını elimde denemiştim bu arada. Evet, bu şekilde B olduğunu gösterebiliriz sol elimizde. Babanın B'sı. Sol elimizde bu şekilde gösterebiliriz. D'yı da yeri gelmişken söyleyeyim. Dedenin kamburu diyebiliriz. Bu şekilde D harfi sağ elimiz. Çocuğumuz sağlaksa D harfi, solaksa B harfinde de o şekilde kodlayabilir. Yani yazdığı eli bir harf, yazmadığı da diğer harf diye. Burada kuş sesimiz C, C, C. Büyük ve küçük C'nin yazılımı aynı zaten. Burada da sadece küçültüyoruz. Ç, Ç, Ç çekirdek sesi. Ç, çekirdek yiyormuşuz gibi aynen ç, ç, ç diye sesimizi elimizi ağzımıza götürüp çekirdek kabuğu atıyormuş gibi hareketini yapalım. C'da da kanat çırparak cikleyelim. Su damlası, damlacıkları göstererek d, d, d şeklinde gösterebiliriz. E, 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 bebek uyutma sesi. Bu ilk öğrendikleri ses oluyor müfredata göre. Yazımı da oldukça basit. Tarak şeklinde diyebilirsiniz. Önce çubuk, sonra 3 tane Paralel çubuk. Sonra E'yi de bu şekilde yuvarlıyoruz. Düz bir çizgi yapıp takla attırıyoruz. Bütün harflerimizi yazarken yukarıdan başlayacağımızı unutmayalım. Bazı öğrencilerimiz tersten yapıyorlar. Kesinlikle yukarıdan aşağı. Hep yukarıdan başlıyoruz. Harflere, rakamlara yazılar bu şekilde. Ona dikkat edelim. Tersten öğrenmesinler. Elimizi dayayıp, gözlerimizi devirip sıkılmış insan sesi yapabiliriz. Evet, ellerimizi koltuk altlarımızda kıvırıyoruz kollarımızı ve tavuk taklidi yaparak gıdaklıyoruz. G, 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 g şeklinde. Burada su yutan adam, hatta bir yudum su alabiliriz. Şeklinde çıkarabiliriz. Yorulmuş dede, nine sesi diyebiliriz ya da merdivenden hızlı çıkmış, yorulmuş. Sonra sandalyeye oturma şeklinde küçük sesini de kodlayabiliriz. Sandalyeye benzetip. Çocuğumuzla birlikte sesleri çıkaralım. Burada üşüyen insan nasıl ses çıkarır diyoruz. I, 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 ağlayan çocuk, İ. Bunları da i'nin noktasında gözyaşına benzetebiliriz. I, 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 I. <laughs> Ağlayabilirsiniz. Hatta böyle ağlıyor taklidini tam yaptırabilirsiniz. Çok eğleniyorlar. İ, I. Burada J sesi şu şekilde matkabı da benzetebiliriz. Küçük J'da noktamız var. Büyük J'da yok. Onu da matkabın deliklerinin noktası diye kodlayabiliriz. J, J. Elimizi hatta böyle matkap taklidi yapıp J şeklinde. Kıkırdayan gülme sesi. K, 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 k. Kelebeğin kanatlarına, kelebekte K, K'la başlar deyip kelebeğin kanatlarından kodlayabiliriz. I, dil çıkarma sesi. I, yemek güzel olmuş sesi. Elimizle beğenme işareti şeklinde sesini dudağa benzetip kodlatabiliriz. Araba sesi burada erkek çocuklarının en sevdiği direksiyon taklidi sürüyormuş gibi taklidi yapıp hadi bakalım gaza bas diye şeklinde oyunlaştırabiliriz.
Bu çıktı aldığınızda sayışma yapan bir kız çocuğu olacak. Tekrar söyleyeyim, eğitimhaneden veya Google'a arama motoruna yansıma seslerle harf öğretimi dediğinizde karşınıza hazırladığım bu 29 harflik görseller çıkacaktır. O diye sayışma sesi o, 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 piti piti'den onun gibi. Burada midesinin bulanma sesi B, I, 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 I. Hatta bunları da zeytin tanelerine, çıkan zeytin tanelerine benzetebiliriz. Ö şeklinde. Zaten yazılışları aynı. İki nokta koyuyoruz. Burada birlikte öncesinde de mısır patlatabilirsiniz. Sese dikkat çekebilirsiniz. Mısır patlatma sesi, mısırın patlama sesi derseniz çocuklar p, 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 p hareketlerini de yaparak mısır patlatma sesini pekiştirebilir. Motor sesi rrrr, rrrr, burada motor sürme rrrr, iki elimizle rrrr yapıyoruz. Burada yazımından araba sesi, bu ikisini karıştırabilirler. Diyebiliriz ki araba aşağı kadar inmiş ama motor yarıda kalmış. Hırr, motor diye rırla bitiyor zaten. O şekilde kodlayabilir. Bu en kolay öğrendikleri ama yazmakta biraz zorlandıkları harf S, S, S. Böyle elimizle yılan taklidi yapıp S, kıvrılan yılan. Bu öğretmenin veya hemşirenin sessiz ol sesi. Hastanelerde yıllarca asılı olan resimler gözünüzün önüne gelmiştir. Şşş, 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 sessiz ol sesi. Şşş, elimizi ağzımıza götürüp taklidini yapıyoruz. Burada T sesi ister çekiç, ister ayakkabı topuğu, hangisi aklında kalıyorsa, kızlar için topuklu ayakkabı, erkekler için çekiç sesi de diyebilirsiniz. T, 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 T şeklinde. Burada elimizi ağzımıza götürüp uluyan bir kurt taklidi yapıyoruz. U, U, U. Bu horoz sesi. Evet. Denizli olanların aklına daha çok kalacak olan ses. Ü, Ü, Ü. İki tane horozun gözleri şeklinde de kodlatabilirsiniz çocuklarımıza. U ile yazımları aynı zaten. Bardağın üstünde iki tane üzüm tanesi diyebiliriz. Burada rüzgar sesi çocuklarımız da severek taklidini yapacaktır. Vuuu şeklinde vuuu diye dudak şekillerimizi söylerken dikkatlerini çekelim. Doğru çıkarabilmeleri için. Burada beğenmeme sesimiz i, i, i diye kodluyoruz. Burada da küçük bir arı oluyorlar. Koşarak da yapabilirler. Arı taklidi yaparak zzz, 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 zzz sesini çıkarıyorlar.
Açıklamaya da notlarımı alırım. Faydalı olacağını umuyorum. Dediğim gibi denenmiştir. Hepsini kendim hazırladım. Ve 5-6 tekrarla alfabenin tamamını ezberleyebildiklerini gördüm. Doğru bir teknik, düzenli bir çalışma ve istekli bir öğrenciyle bir hafta içinde okumayı çözebilir çocuklarımız. Kolay gelsin. Sağlıklı ve başarılı günler dilerim. Hoşça kalın.